Sizlerle birlikte iki üç dört kişilik oyun oynayacağız. Yanımda amcam ve kardeşim İbrahim var.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Evet, devam edelim hemen.
Şimdi değişik oyunlar oynayacağız bugün. Bugün ne oynayacağız?
Tank oynayak.
Tamam, tank oynayalım.
Tank turnuvası açalım o zaman bir dahaki el.
Tamam. Tamam, tank turnuvası aç. Nasıl bir şeymiş o? Ama o, o tankı seç. Azıcık sesini açayım mı? Çok azıcık az.
Aç.
Bas. Tamam.
Tamam. Oo, sınırsız ateşli. Ama çok basarsak araçlarımızda biz
Şu yeşil şeyler ne işe yarıyor? Bizim koruyor. Evet, bizi koruyor.
ot, aa, ot.
Evet.
Onları patlatıyorsun.
İbo bena değil, abine saldır İbo. İbo git buradan, bana ne?
Önce sana.
Oh, abin yedi ki.
Oha ya.
Eee, ikisi birbirini yedi kerkerezleri, ben kazandım.
İkimiz de birbirlerimizi öldürdük.
Arkadaş böyle bir şey olmaz olsun.
Ön, aa, önce beni abim öldürmüş.
Böyle bir şey olmaz olsun.
İki puan verdi. Neden? Aa, İbo gelme gelme İbo git buradan.
<laughs>
Kaçıyorum ben. Bana saldırmayın lütfen. <laughs> Lütfen.
Amca gel boyu patlat.
<laughs> Oo, bir şey aldım ben.
Aa, sınırsız değil mi?
Lan!
Al, al sana pislik.
Sınırsız ateş olmuş.
Evet. Bebeğim üç puan.
E ben
Önde benim. Lider benim ama şampiyon benim şu an. üç puan. Ya İbo'ya üç puan vermiş niye? Ulan pislik İbo. Düzgün yerlere bak İbo lütfen. İbo'yu şimdi öldüreceğim ben. İlk İbo'yu öldürelim Mehmet. Onda üç puan var çünkü.
Yo, bende iki puan. Bende iki puan var.
Sen de üç puan. Aa, üç puan. Bu da üç puan oldu.
ben de çünkü bir puan vardı.
Ben dört puan. Ee, yeşil ördek dört puan ve şampiyon oldu.
Sen kazandın. Kendi fantozunu ye.
Tavuk turnuvası.
Ye. Kendi fantozunu ye.
Tavuk, tavuk turnuvası tabi.
Dur şimdi şu tanktan oynayalım. Tek, tek oyun. Tamam mı? Tek oyun oynayacağız ama. Dur geri gel.
<laughs>
Şu tank, şu tank güzel.
Tamam aç.
Tamam aç. E o da aynı. Aynı.
Hangi bölüm oynasak? Dur İbo.
Su sınırsız.
Gözün kapalı seç. Gözün kapalı.
Tamam. Hop. Önce ben İbo'yu geberteceğim.
Ben burada sığınak yapayım kendime.
İbo bana saldırıyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Kaç.
Amca niye böyle mi?
Drop geldi. Aa, vurdu işte beni, gördün mü? Ben sana dedim bana saldırıyor. Pislik İbo.
Aha ben de onu vuruyorum.
Oh İbo geberdim mi oğlum?
Neyse drop'u alayım.
Hadi gidelim. Dur vurma oğlum ya.
Sıra bende.
Şimdi şimdi İbo'yu vuracağım yine ilk başta. Saldır Mehmet.
İbo'yu vurdum.
<laughs> Ne oldu lan?
İbo'ya.
Pislik İbo.
İnşallah ölür.
Beni de vurdu pislik torbası.
Sıra bende, ben seçeceğim. Şu tank. Dönme.
Bilmiyorum.
Aa, sınırsız vurma.
Ya kuspe çuvalı.
<laughs>
Geberirsin inşallah. Gebert onu İbo. Aferin İbo, vur. İbo vur lan. Bravo.
Evet bebeğim, bu da size ceza.
Ne oldu bebeğim? Kafanı kırdı mı İbo?
Çok basarsınız.
Kemiklerini kıracağım.
Evet. What?
Aa drop.
Ya ikimiz birden öldük İbo. Tamam bu tanktan çıktı.
Evet.
Tamam, tank sıktı.
Şimdi ben seçiyorum.
Araba yarışı oynayacağız dur.
Onu seçmeyin ya.
Ya sus. Dur lan İbo. Basma sağa sola çıldırtma beni İbo.
Tamam tamam.
Git buradan. Yeşil ördek benim.
Niye dört kişilik açtınız?
Bu. Çok fena uzak ara.
Amcam önde.
Kimse yetişemez bana derken mavili geldi yetişti.
<laughs>
Sümsük oğlan.
Kimse beni yetişemez.
Ya Mehmet de geldi geçti beni ya.
Kimse beni geçemez.
Ne oldu lan, ben ön öndeydim ha.
Lan.
Ha.
Hayır. Evet. Bebeğim.
Son anda geçti beni yaratık.
Bebeğim yim yim yim. Sarıyı oynatabiliyorsun. Ee, Müzikler.
Benim araba niye geç kalktı lan?
Aa, senin araba geç kalktı ama bizi de geçti.
Kırmızılıyı geçtim yaşasın. Yeah.
Çok hızlanınca birazcık az duruyor.
Yeah dostum.
Bak gördün mü abim geçtim hemen.
İbo'dur lan orada.
Evet.
Wow.
Kırmızı, kırmızı geçti beni, olamaz. Mavi de geçti, en sona kaldım yine ya.
Evet. Evet.
Bu nasıl iştir lan?
Şimdi ben seçiyorum.
Şunu seç şu arabayı.
Ya bırak abi onu seç.
Öyle direksiyon dışı arabayı seçme.
Bu ne seç? Tavuk seçeceğim.
Biraz çabuk oluyor.
Bunu.
Yukarıdan gidelim.
Yeşil bendim değil mi?
Yok benim.
Kırmızı, kırmızı sensin. Ha, bastım onun tepesine.
<laughs>
İbo, şimdi onu burada imha edeceğim bak. Bak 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 burada kaldı o. <laughs> Gördün mü?
Şimdi hadi mavi bay bay.
Ben önde benim, ben önde benim, ben önde benim.
Ezik kırmızı.
Ezik kırmızı.
Hadi ölmeyelim.
Selam.
Hadi ölme İbo. Ah öldüm ben.
İbo da İbo
Hayır.
İbo bok çukuruna düştü.
da. Ya abi doğru düzgün oynayın ya.
İbo doğru düzgün oynar mısın?
Ya ben burayı geçeceğim ya.
Herkes bakın düzgün oynasın. Herkes kendi tavuğuna baksın.
What? <laughs> Amcamla biz
Evet.
Kendi tavuğunuza bakmıyorsunuz, ölüyorsunuz.
gidiyoruz.
İbo sen şimdi burada öleceksin. Kusura bakma.
<laughs>
Lan!
Lan çıksanız da salak herifler nasıl kaldık öyle lan?
Drop! Drop! Drop!
Üçümüz birden sıkıştık oraya.
Drop oldu yani berabere.
Çok gelişmiş.
What?
Ben de bineyim şöyle üstünüze.
<laughs> Binemedi.
Tam burada drop oldu.
İbo kaldı arkada kaldı.
Amca kendi tavuğuna bak, benimkine bakma, sonra dikkatin dağılıyor.
İbo, İbo neredesin?
Öldü.
İbo'nun tavuğunu kestiler. Hadi Mehmet yanmayalım burada.
İbo ne oldu lan? Sen yanını kendine söyle.
<laughs>
<laughs>
Hemen.
Ağlama Bari bir üç gün kaldı.
Hemen basıyorsunuz. Hemen basmayın.
Ay.
Hepimiz kaldık orada.
Beş.
Ay.
İbo yine sinemaya gitti.
Ya bir elini çek ya, göremiyorum.
Ya İbo. Senin yüzüne yanlış bastım zaten.
İbo ağlama lan.
Kendin yandın.
Bu sefer çok ileri gideceğiz Mehmet hadi.
Lan! Lan!
Salak kaldı orada geride kaldı. Değiştir şu tavuğu.
Elini çek şuradan.
Tavuğu değiştir.
Sana ne oğlum, sana ne oluyor?
Videoyu kapatıyorsun.
Tamam sesini çıkarmayın. Zırlamayın. Ben geride kaldım lütfen beni bekler misiniz?
Lan! Oh!
Lan ne oluyor? Lan beni geri lan. Lan.
<laughs> Tepenize bin.
Pes oldu.
Lan İbo çık tepemden ya.
<laughs>
Orada çukur olsaydı hepinizi aşağı atacağız.
Sensin.
Heh, kaldım orada.
Ay.
Oh işte canıma değsin geberdim. Aa gebermemiş.
Okey. <laughs>
<laughs> Hala geliyordu salak herif geberdi diye bıraktı adam.
Lan!
Değiştir şu tavuğu. Bu tavuktan sıkıldım. Başka tavuk aç.
Tamam.
Dur ben seçeyim bu sefer. Üç.
Geçemediğimiz bölüm.
İbo sen hangi bölümü geçtin ki zaten konuşuyorsun. Geçemediğimiz bölümmüş. Ya bana vız vız vermedi. Bir tek Mehmet'e verdi bak.
<laughs> Bana verdi, bana.
İbo'yu ver.
Sadece bana verdi.
Ee, sen mavi miydin İbo?
O yüzden benim öndeyim. Vız vız.
Ama sen yine gebereceksin ki İbo fark etmiyor.
Ben kimseye ver. Beni de bekleyin. Köfte oldu.
Du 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 du
Arkada kalan donsun. Dondu. <laughs> İbo ölme İbo. İbo ölme.
Tamam ben bu sefer ölmeyeceğim.
Beceriksiz İbo. Şu elini doğru düzgün bas o şeye tuşa bak.
du.
Vız.
Ya.
Vız vız. İbo bu sefer sen arkada kaldın lan.
Uy. Lan.
Vız vız. İbo çok erken basıyorsun, ölüyorsun. Sonra oyunun tadı kalmıyor.
Bırak gebersin. Yanlış yerlere basıyor zaten.
<laughs>
Al işte. Bir sivri zekalı da bu.
Mal kafa.
Düzgün oynayın. Tuşa düzgün bas İbo.
Evet İbo. Fış.
Fış.
Çık lan tepeme basacaktı. Bak kaçtım.
Oy.
İbo,
Hain. Hain kırmızı.
<laughs> İbo tepemize binmek istedi.
İnşallah ölürsün.
İbo tepemize binmek istedi, binemedi.
Ölme sakın. Ölme sakın. Son oynayışımız bu tavuğu.
Ondan sonra başka yer yapacağız bu tavukla.
Hadi hadi ölmeyelim.
Bu tavuğun son oynayışımız. Geçme, geçmeliyiz.
Vay. Vay.
Huvey bot. Vay!
Kırmızı atla atla kırmızı.
Uy.
Atladım.
Vay. Uy.
Beni takip edin liderim.
Senin liderliğine son vereceğiz şimdi biz. Burada geberecek birisi ama kim geberecek bilmiyorum.
<laughs>
Ben geberdim.
Hadi İbo.
İbo, İbo en sonunda çok geride. Beklesene orada salak.
İbo zaten ölecek orada.
Orada beklemediğin için öldü çocuk.
Hadi bu sefer ölmeyelim.
Öl sen İbo.
Dut. Lan çıktı.
Al işte buyur. Tamam değiştir bunu. Şey.
Sıra sende, sen seçiyorsun.
Sana kim dedi oraya bas diye? He? Sümsük. Hayır bunu da seçme. İbo ile ben oluyorum. Olsun. Şunu seçelim. Bir de bunu oynayalım bakalım bunda ne var.
Ama bak sen bunda gıcık oluyorsun birbirlerimizi öldürdüğümüz.
Olsun, öldürün birbirinizi. Kutu mu vuracaktık? Neredeyiz? He, buradayız. Çık yanımdan mavi. Mavi yanıma gelme mavi git.
Ya.
Ya abi.
Ben neredeyim ya?
Lan oğlum. Oradasın bak.
Hani? He ben oradaymışım.
Sen kendin.
Amca abimi öldür.
Öldürmüyorum sana ne?
Beni öldürdü.
Onun, onun vurduğu şeyleri vuracağım şimdi, yediği yeşilleri. Ya bu neye dönmüyor o tarafa ya? Bu nasıl salak bir oyun ya?
İntikam. <laughs>
Vurdum onu Mehmet. İbo.
Evet.
Aferin. Neredesin? Beni vurma.
Tamam amca.
Ya!
Winter ve amca.
<laughs> Ben kazandım. Hiç adam vurmadan kazandım. Çık buradan, iyiliğiymiş bu. Bu ne yeşil şey? Bir de bu,
Oh, futbol vur.
Onu oynuyorduk ya.
bu neymiş bakalım.
Ben seninle oluyorum.
He, bu iyiymiş. Yine bundan oynayalım hadi ilk defa.
Bunu ilk defa oynamıyoruz ki.
Ben vurdum.
Videoda ilk defa oynuyoruz bunu. Yeşil ördeği kes.
Amca hadi.
İbo bizi yenecek abi. Not topa vursana. Beceriksiz İbo. Sen tam bir beceriksiz abidirsin ya.
Vuruyorum.
Ya çıkalım bu oyundan.
Hiçbir şey bilmiyorsun İbo'cum ya.
Vuruyorum.
Bu oyun, bu oyundan çıkalım.
Vur. Bak nereye atıyor topu bak. Sivri zekalı bir de vuruyorum diyor.
Vurdum.
Git buradan İbo, sen bilmiyorsun bu oyunu.
O zaman seçmeseydin.
Ya kapat. Kapatın bu oyunu.
Vurdum.
Var abinin topuna vur.
Nasıl? Ben de onu vurmaya çalışıyorum.
Bir gol atalım hadi. Saldır İbo. Bak attığı topa bak beceriksizlik.
Ah.
Tam bir beceriksiz abi diyorsun.
Ya.
Boş yere atıyor.
Boş yere atıyor kabzımal.
Ben de attım şimdi boş yere.
Sen de boş yere at Mehmet. Biz bir kere gol atalım sana.
Yok ya.
Ya.
Hep ben vuruyorum İbo. Beceriksizsin oğlum sen.
Aa, vurdum.
Benim
Vurdum.
Ulan ilk defa ıskaladım ya.
benim topum üç adam büyüklüğünde.
Evet. Geldi top nereye kadar geldi ya?
Kalemin dibindeydi ama top.
İbo'nun yüzünden. Tam bir samaruk.
O zaman bunu seçme.
Sus lan. Git abinden oyna.
Yok.
Sen,
Ya!
Hayır.
iyi bari senin topunu kesti.
Lan!
Oh be.
Hadi İbo, hadi İbo.
Uzaklaştırdım amca.
Hadi İbo, hadi gol.
Ben attım golü be. Golü ben attım amca.
Nah sen attın.
Hadi İbo, hadi saldır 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 saldır. Bu beceriksiz olmaya başladı İbo. Saldır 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 İbo saldır hadi. İbo her attığını vursa benim gibi. Kazancı ah bu sefer vuramadı İbo. Hadi İbo, ha ikisini birden yedi. Hadi İbo geliyor, top geliyor İbo. İbo.
Vurdum.
İbo kurtar ne olursa beni.
Uzaklaştır.
Bak gitti benim topumu attık. <laughs> Ateş edemedim pislik torbası.
<laughs>
Ben kazandım.
İbo kazandı, abimizi geçiyor. Bravo İbo, topunu vurdun.
Evet.
Boş yere harcamayın yeter.
Git buradan.
Geç.
Hayır.
Geç.
Başka sıra ben.
Kaydım ya.
Sıra bende seçme hakkı.
Neyse neyse.
Sen oğlum istediğimi seç.
Tavuk seç hadi, çabuk ol. Süre geçiyor. Çek şeyini, tamam hadi. Hadi.
Ee, şurası.
Buraya geç. Burayı oynadık ya.
Ben hangisiydim? Yeşildim. Evet, buraya oynadık. Niye buraya aldın?
Abi.
Geçelim.
Kırmızıyı öldüreceğim ben şimdi Mehmet. Mehmet mi sen misin o? Sen ölme.
Evet.
Evet.
İbo olsaydı öldürürdüm onu.
<laughs>
Çünkü İbo bilmiyor oynamasını.
Buradan böyle yukarı.
Ulan az da ölüyordum ha.
Aa, amca İbo'nun kıçını kokluyorum.
Ay.
İbo küçük kokuyor. <laughs> Nasıl?
Amca.
Değiştir, öbür tavuğu seç.
Amca baş orada var ya, şey yapmasaydın iyiydi. Birlikte orada giderdik.
Buraya geçmiş, geçemedik.
Ateş testereli seçecektim değil mi?
Wait.
Lan İbo in lan tepemden.
<laughs>
İbo sus, İbo sus. Kişneme.
Hadi gel böyle gidelim.
Eyvah, ben sıkışacağım burada. İbo'yu sıkıştırdım.
Herkes çıkın.
Hadi Mehmet ölmeyelim.
İbo, İbo'yu İbo, İbo'yu testere kesti.
İbo düzgün oyna Mehmet. İbo'yu testere kıçından aldım.
Tam güldürmeyin bizi.
İbo sus, oruçlu oruçlu güldürme bizi. Hadi, hadi Mehmet. Dur, azıcık, azıcık bir şey bekleyecektin orada. Bak adamım geride kalıyor. Bekle orada azıcık bir şey yeşilleyim.
Gel.
Orada bekle azıcık bir şey. Ya beklesene oğlum.
Gel. Aha birlikte.
Of.
Winder. Amca gel.
Beklesem ben de öleceğim orada. <laughs> Ay abi.
Bekleyin bekleyin, ölüyorum, bekleyin.
İbo beklesene.
Bekleyemiyorum.
Kim, kim bekleyecektim?
Bekleyemiyorum.
Pis İbo.
Ben bekleyemiyorum ki.
Hadi eyvallah.
Nasıl bekleyeceğim?
Kimseyi beklemiyorum.
Vay.
Öldüreceğim hepinizi.
Vay. <laughs> Ya.
Bas.
Pis abi.
Hadi İbo eyvallah.
Ee, İbo seni geride bıraktı bak.
Uh.
<laughs> İbo sana hainlik yaptı. İkiniz.
Ya abi.
Fış.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Gebertirim ben seni.
İbo'yu fış.
Manyak.
İbo fış fış gazozu yaptı.
Bak İbo bak.
<laughs>
İbo sana dedim düzgün oyna.
Düzgün oynuyor.
Düzgün oynamıyorsun.
on dört dakika.
Tamam, bu son oynayışımız. Video çok uzun oluyor. Tepemden çık tavuk.
İbo'yu İbo'yu nasıl aşağı yolladım?
Gıdıklarım bak seni ha. İbo'yu gıdıklayacağım şimdi. Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
<laughs>
Kim geberdi?
İbo karnı gürüldü. Ya.
Ya Mehmet. Hadi kapat videoyu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Hoşça kal.